Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir videoya daha karşınızdayım. Bu oyunun adı Aura Craft arkadaşlar. Yani mantığı çok basit. Bir tane mesela suyla ateşi birleştirince Yin Yang oluşuyor. Yin Yang'la Yin Yang'ı birleştiremiyoruz. İşte onunla da e, rüzgarı da birleştiremiyoruz. Fire'ı birleştirince bakın ninja oldu. Ben yapmamışım. Bilmiyordum bunu. Eee Arkadaşlar ninja yaptık mesela. Ninja ile daha neyi birleştirmeye çalışalım? Olmadı. Water olmadı. Peki Yin Yang Water Monk oluştu. Ninja olmadı. Dur bir saniye. Olur mu acaba? Oh be. Ah be. Olmuyor. Nedense bilmiyorum artık. Şimdi gece ile ninja, gece ile ninja'yı birleştirsek. Olmuyor. Allah Allah. Void ile Night'ı birleştirsek. Ee, Monk'la Monk'u birleştirsek. Monk'la Death. Monk'la R N G. Ya bir şekilde bizim Magic yani e, garip oluşturmamız lazım. Şakir. Bak yeter. Ee, neyse e, deneyelim. Burada işte böyle yani kısacası aura oluşturmaya çalışıyoruz. Mesela benim oluşturamadığım auralar var insanlarda. <coughs> Hastayım bu arada. Ee, bakın mesela adam ne yapmış bilmiyorum. Bak şunu yapmış adam. Bir başkası bunu yapmış. Ben yapamıyorum bunları yani. Bende de bu var ama. Şu anda benim auram bu yani. Lava ile fire birleştirelim. Olmadı. Birazcık ses açacağım. Şimdi videoda Death'ı birleştirsek Death. İngilizcem kötü. Ice Black Hole olmadı. Perfection ile gemi gemi birleştirsek. Perfection Lava Coal. Ya Coal'la Stone'u birleştirsek. Plant Life. Allah Allah. Peki bu Raven nasıl yapıyorduk işte? Kaç auram varmış benim? Şimdi Allah Allah, burada da görünmüyor. Ha, görünüyormuş. elli bir auram varmış benim. Adam nasıl yüz otuz iki yüz altmış sekiz aura yapmış be. Neyse ben auramı değiştireceğim buradan, bunu beğenmedim. Şimdi Şakir yeter bak.
Kuşum bu arada öyle bir ses çıkarıyor ki yani video arkasında. Ee, şimdi bu güzel gibi. Bir dinleyelim. Ben gelip dinleyip geleyim. Evet arkadaşlar, tekrardan başlattım. Şakir, neden ben konuşunca sen de konuşuyorsun? Neyse arkadaşlar, dinleyelim. Şimdi arkadaşlar geliyor asıl kısım. Evet arkadaşlar, böyle bir sesi vardı. O yüzden seviyorum bu aurayı. Şimdi biz bununla devam edelim. Ama burada bir sürü ses olduğu için hiçbir şey anlaşılmıyor. <coughs> Şimdi Tita Ninja'yı birleştirsek. Ninja ile Darkness olmadı. Raven'la Darkness.
Monk ile Zen. Şimdi hepsi burayı tek tek koyalım. Olmazsa buluruz. Böyle bir şey geldi aklıma. Nereden geldi ben de bilmiyorum. Ha, yeter artık ya. Ama benimle oyun oynuyor. Şöyle dursun. Ama ben bunu sevdim ya. Dün çektiğim videoda arkadaşlar sesim gerçekten iyi çıkmadı. Ya ama gel videoyu çekerken sesim iyi geliyordu. Neden bilmiyorum. Şu anda da gelmiyor olabilir. Şimdi bunlar sığdı. Water, fire, air, lava, fire, black hole, earth, coal, air, cloud, <coughs> on fire. O mystery değil mi? Böyle olamaz. Şimdiye kadar en güzel, en beğendiğim aurayı görmek ister misiniz bunun dışında? Gelin. Night de güzel ama şey yok. Darkness. Korkutucu değil mi? Diyeti zaten yeni netleştim. Şarkı yeter ama. <coughs> Ee, şimdi bu. Çok eğlenceli. Orada ne var acaba?
Acaba burada ne var? Evet. Aa! Buraya gelince aura mı veriyormuş? Bak bunu bilmiyordum ha. Şimdi işimiz birazcık daha kolaylaştı gibi. Bat ile Darkness, Battle Life, Vampir oldum. Ninja, Raven, Death, Darkness. Bu böyle kalabilirsin, biz biraz daha aura veren yer arayalım. Arayalım. Şurada bir parkur biliyordum, verir belki. <coughs> Şimdi bir daha buraya kadar gelmek gelmeye üşendiğim için parkur yapmaya başlayalım. Düşeceğim şimdi. Düşme, düşme, düşme. <laughs> Ben gidip geleyim. Evet arkadaşlar, yani şu kızın aurası çok güzel değil mi? Dinleyin. Ben çok beğendim, çok rahatlatıcı. Gece doluyor. Aman düşeyim deme T R G üç yüz otuz bir. Aman düşeyim deme. Burada bir yer biliyorum. Geldik. Place'i nasıl yapacağız ama? dört hours to false. Ben bir nasıl yapıldığını öğrenip geleyim. Evet arkadaşlar, ee, bir yani bir aura daha yapımını gösterdi. Böyle yapacaktık, böyle yapacaktık. Nebula aurasını yaptık. Yaşasın. Neyse ben asıl auramızı aramaya devam edeyim. Aura gördüm.
So today I'll be showing you guys how to get the Immortal Aura in uh, Auracraft Simulator.
Arkadaşlar o place aurası yokmuş. Ama bir aura yapımında buldum. Umarım doğrudur. Oldu. Vermedi. E, aurayı vermedi. Paramı ge- geri ver. Ah. üç saat dört saat beklememiz lazımmış. Şuradan bir çıkabilirsem eğer.
Burada Roblox'a nasıl bedava saç kullanabileceğinizi öğrenmek ister misiniz? Benim gibi, benim saçımdan, benim kanadımdan ve gösteremediğim avatarımdaki kulaklığımdan ve arkadaşlar bu çiçekli taçtan nasıl alabileceğinizi öğrenmek ister misiniz? Başka videonun konusu bu. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bugünlük bu kadardı. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.